Rezzak olan ALLAH'TIR. Sen helalinden talip ol. Bakınız, çok enteresan bir şey anlatayım. Asr-ı saadette yaşanmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sabah böyle yapar. Namazdan sonra ashabına sohbet eder. Rüya var, gören var mı anlatayım, tabir edeyim der. Kendisi rüya görmüşse onu tabir eder. Tesbih, zikir. Niye? Bu vakitte Müslümanlar uyumasın. Rızkın dağıtıldığı, bereketin dağıtıldığı bu vakitte Müslümanlar uyumasın. O sabah namazının gecesinde diyelim bir Müslüman geceleyin ay ışığı, ayın on dördü, karnı aç, kuraklık var. Yolda giderken Müslüman olmadan önce hırsızlık da yapan biriymiş. Tövbe etmiş, güzel bir Müslüman olmuş. Kapının böyle önceden muhkem kapılar yok, perde çekiveriyorlar, işte halı kilim indiriyorlar. Böyle arasından bir hurma, sepette hurma görüyor. Diyor şuradan alayım ya, herhalde günah da olmaz, acım diyor. İçeri giriyor, alacak, aklına Efendimiz'den duyduğu şu hadis-i şerif geliyor. Men taraka şey'en lillah avvadahullahu hayran minh. Kim haram diye bir şeyi terk ederse Allah helalinden vermedikçe canını almaz. Daha hayırlısını verir. Birisi bu haram ya, ben müminim, nasıl ben bunu yerim der. Onu terk ederse Allah daha hayırlısını verir. Daha çoğunu verir. Yazın bir tarafa kalbinizin, kafanızın. İmanı galip gelir, çıkar oradan. Çıkarken bir bakıyor kadın orada tek başına uyuyor. Şeytan kadınla vesvese verir. Günaha düşürmek ister. Tekrar döner, tekrar imanı galip gelir, tekrar çıkar. Çıkarken bacada kadının altınını görür. Ya bunu bari alayım der ya, kuraklık, fakirlik, şeytan öyle vesvese verir. Onu da almadan çıkar, imanı galip gelir. Fakat içine bir korku düşer. Ya benim bu durumumu Allahu Teala Resulüne haber verse ben nasıl yüzüne bakarım? Bu düşüncelerle ayrılır, sabah olur, camiye gelir ama ne olur ne olmaz diye direğin arkasına durur yani. Görmesin Resul-i Ekrem. Namaz kılınır. Namazdan sonra yine böyle başlar. Bir tane kadın gelir çarşafıyla şöyle mescidin kenarında. Belli ki Resul-i Ekrem'le görüşmek istiyor. Resul-i Ekrem çıkar, konuşur, tekrar gelir. Ve cemaate bakmaya başlar. Eyvah der, herhalde bu kadın der, beni şikayet etti, yandım. Bakar şöyle, sen der gel buraya. Eyvah der, rezil oldum. Bu kadının der, kocası şehit olmuş. İddeti bitmiş.
Beni evlendir diye geldi. Ben namusumla, iffetimle yaşamak istiyorum. Neticede beni evlendir der. Ben de der seninle evlendirmeyi uygun gördüm. Ne diyorsun? Bir derin nefes alır, rahatlar. Ya Resulallah diyor, benim evlenecek durumum yok ki der. Karnımı doyurmaktan bile acizim. Kadın diyor ki benim evim barkım var yani. Dedi diyor. <clears throat> O zaman kabulümdür. Nikahlarını kıyar, gider ki akşam hırsız olarak girdiği ev. Allah o kadını ona <clears throat> eviyle, altınıyla, hurmasıyla helalinden vermiştir. Onun için kardeşlerim ne olur? Nasıl ecelden kaçamazsınız, rızkınızdan da kaçamazsınız. Öyleyse hiç yamulmaya, harama meyletmeye hiç gerek yok. İnsana sadakat yaraşır görse de ikrah, doğruların yardımcısıdır Hazreti Allah. İnna Allâhe ma'as sâdikîn. Siz de doğru olun. Ve kûnû ma'as sâdikîn. Doğrularla beraber olun. Çünkü Allah doğrularla beraberdir. Rabbim bizi sadıklardan ve sıddıklardan eylesin inşallah Teala.